On üçüncü Alaçatı Ot Festivali öze dönüş temasıyla başladı. Açılışı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ve Çeşme Belediye Başkanı Lal Deniz'le birlikte yaptı.
Bu sene kalitesinin daha da arttığını görüyorum. Önümüzdeki yıllarda da gelişerek devam edecek. Biz de elimizden geldiğince katkı vereceğiz.
Heyecanlıyız. Bütün misafirlerimizin çok keyifli bir dört gün geçirmesini temenni ediyoruz.
Ot standları kuruldu, Şefler Meydanı'nda Şevketi Bostan otuyla lezzetli yiyecekler yapıldı. Sanat Sokağı da ziyaretçileri ağırladı. Festival renkli etkinliklerle yirmi bir Nisan'a kadar sürecek.